Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Vlogumuz.
<laughs> Evet, bu vlogumuz arkadaşlar. Tek video yapacağım.
Bu vlogumuz.
Tek video olacağı için vlogumuz. Evet tamam, kabul ediyorum. Biz bugün Mel'le buluştuk. Kahvaltı yaptık ama çekmeyi unutmuşum. Ama Türk kahvaltısı yapmıştık. Kruvasan olsaydı çekerdim. <laughs> Şimdi muhtemelen izleyen birileri, beni izleyen bazıları öyle söylüyordur. Hayır, Türk kahvaltısını da çekerdim de sıcaktı. İlk şey yapamadık. Neyse, e, İş Bankası Resim Heykel Müzesi'ndeyiz. E, ya evet, o, hayır, ben Osman Hamdi için gelmedim.
Hamdiciğimin eserlerini görmeye geldik.
Ama yani şöyle, Osman Hamdi'nin burada şeyi var, kaplumbağa terbiyecisi var. Pera Müzesi'nde biliyordum ben onu. Meğer iki tane kaplumbağa terbiyecisi varmış. Birinde altı tane kaplumbağa varmış. Diğerinde dokuz tane mi vardı? Ay, diğerinin sayısını bilmiyorum, sallamayayım şimdi de. Baksana be. Ve Pera'daki daha büyükmüş, buradaki daha küçükmüş. Hatta bakın şuradan, ee, şurada. Tesadüf. Neyse. Şimdi e, gül koklayan kadın e, vardı burada. Onu merak ediyordum. Onu yakından görmek istiyordum. Ona bakacağım bir. Neyse işte. E, buradan başladık. Sonra şeye de gideceğiz. E, Nuri İyem'de değil mi? Mel. Nuri İyem'de değil mi? İst- şeyde Casa Botter'da e, Nuri İyem'in sergisi var. Selma Gürbüz'ü e, görmeye gel, yani onun eserlerini görmeye geldiğimde e, sormuştum. Nuri İyem gelecek demişlerdi. Bir de orayı gezeceğiz. Neyse, vlogumuz başladı.
Bunda kaç tane kaplumbağa var dedi?
Buradakinde altı.
Diğerinde beş mi? Bak burada.
Tarihimizin ilk kadın ressamı Mihri. Bu bir otoportre. Ben Mihri'nin eserlerini çok seviyorum. Daha önce e, onun bir sergisine de gitmiştim. Yalnız o kadar güzel, o kadar güzel ki anlatamam size. Kendisi de çok güzel. Sadece şu yüzükteki ışıltı ve incileri o kadar güzel görünüyor ki. Çok güzel. Amcalar, teyzeler merdivenden insin de, şey asansörden insin de biz merdiveni kullanabiliriz. Burası biraz daha Anadolu kokuyor. Merhaba. Anadolu. Göz alabildiğin Anadolu. <laughs> Vallahi öyle.
Bak o şeydeki kapaktaki çocuk.
Evet. Bunun kartı falan var. Kartpostalı magneti falan var da. Şu kumbaradan çocukluğumda çok olsun istemiştim. Sırf şu kumbara için Nile İş Bankası'nda hesap açtırıp para biriktiriyoruz evde içinde ama içine çok az para alıyor. <laughs> Bakar mısınız? Duygusal bir ponçik oldum. Ah Fikret Mualla. Bakın bu Füreya Koral'ın. Füreyya'yı belki seramiklerinden falan biliriz. Bilirsiniz yani.
Mel, sen çok oryantalist alaturka şeyleri beğeniyorsun ha. Bunu yani bunu beğendim Mel. Biraz oturdum. Konuştum mu konuştum, kaydetmemişim. Doğru telaffuz edemeyeceğim ama muhtemelen Amsterdam'da Rijksmuseum vardı veya öyle bir şeydi adı, bilmiyorum. Orada şeye karar vermiştim. Ben yiyeceklerin, işte balıkların, böyle işte etlerin, meyvelerin olduğu tabloları sevmiyorum. Bakamıyorum. Hele o şey yapılırken o şeylerin koktuğunu düşünüyorum. Çünkü çok uzun <laughs> saatlerde yapılıyor e, diye düşünüyorum eski zamanlarda ve gerçi ne bileyim saraylar, şatolar soğuktur muhtemelen de. Mel, gel sen de bu konu hakkında fikrini söyle. İşte mesela orada masanın ortasında kocaman bir domuz var veya kocaman böyle biftek parçası falan var. Bir şeyde, tabloda mesela. Onun yapılırken işte o koktuğunu düşünüyorum ben. Midem bulanıyor o tablolara bakarken.
Kokusu mu geliyor?
Yani işte Rijksmuseum'da söylemiştim ya ben böyle tabloları sevmiyorum diye. Yiyeceklerin falan böyle mesela ördek tüyleri yonmadan pişirmişler.
Evet.
<laughs> Ya da yemek yenilen masada mesela hayvan falan var böyle.
Beni etkilemiyor.
Ben sevmiyorum işte. Mesela şimdi işte çiçek tabloları var ya, onları da sevmiyorum mesela.
Çiçek sevmiyorum, evet.
Mesela şu balıkları da şey mesela, ya mesela şöyle göstereyim. Zaten balık sevmiyorum. Mesela bakın kuru soğan var şurada. Limon var. Balık var. Çiğ işte onlar soyulmamış. Muhtemelen yemek yapılacak. Yapılmadan önce çizilmiş gibi falan. Bu şey görüntüyü sevmiyorum. Yakınlaştırayım mı? Natürmort mu oluyor? Yiyeceklerin olduğu. Çiçeklerin olduğu. Şuna bakın mesela. Şurada da bir balık var. Bunları sevmiyorum. İç döktüm şu anda size. Birazcık içimi döktüm. Arkadaşlar şunu gördüm. Görür görmez de Meltem'e dedim ki şey, bunu kimin eserine benzettin dedim. O da benimle aynı şeyi düşünüyormuş. Degas dedi. Onun da böyle bir insanların böyle dışarıda bir mekanda, çay bahçesi gibi bir yerde eğlendiği, bir şeyler içtiği bir tablosu var. Mel şey dedi, görmüş etkilenmiş olabilir belki dedi ressam. Arif Bedi Kaptan bu eserin sahibi. Acaba o zamanlarda görmüş mü? Çünkü bin dokuz yüz altı ile bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılları arasında yaşamış ressam.
Basılmış eserini görmüştür dergiye mergiye bir yere.
İşte bilmiyorum. Sonra Meltem'e şey dedim. İkimizin de kafası ya aynı yönde doğru çalışıyor <laughs> ya çalışmıyor. Çünkü ikimiz de aynı şeyi düşünmüşüz.
Aynı tonda çalışıyor ama.
Evet, güzel ton.
Sesin çok duyulmuyordur muhtemelen.
Görüyorlardır.
Görsünler, tamam.
Küçük bir yeşil çanta çıkıyor. Muhtemelen kameranın çantası.
Evet. Ama benim bazı şeylerim senin çantanda.
Burada bir tane fatura var. Neden benim çantamda?
Attım ya senin çantana.
Neyse, olanları göstereceğiz.
Senin çantan nasıl kırmızı gözüküyor biliyor musun? Bunu dün aldım.
Burada bir tane yelpaze çıkıyor.
Menopozlu Elif.
<laughs> Hava çok sıcak, ne yapsın? Haklı.
Menopozlu gibi arkadaşlar, onu kullanıyorum.
Burada bir tane cüzdan çıkıyor.
Cüzdanımı da göster. Güzel göster cüzdanımı. Artık alışverişlerimi çoğunlukla göstermediğim için bilmiyorsunuz. Bu cüzdan yeni mesela.
Bir tane şey çıkıyor, broşür.
Buranın broşürü var. Resimleri kullanırım diye aldım.
Ondan sonra cığıma bir tane <laughs> gözlük kılıfı.
Cığıma.
Bakalım bana hangi gözlüğü getirmiş.
Mega Wayfrey.
Böyle bir gözlük getirmiş. Güzel, nice.
Bir gözlüğüm senin çantanda. <laughs>
Bak ya. Sonra bir tane Uf'un böyle bir kart kızlı falan.
Daha kartlık bozuk para koyuyorum.
Beraber okuduğumuz bir kitap.
Mona'nın gözleri. Arkadaşlar bu, bu kitap benim için çok özel bir kitap. Başka da bir şey demek istemiyorum.
Bir tane kullanılmamış güzel bir ayraç.
Ya bu ayracı üç kez kaybettim. Üç kere de buldum arkadaşlar. Şu kitapla kullanayım diye attım.
Yine papatyalardan, papatya değil, ayçiçeğinden devam ediyoruz.
Bunu dün aldım. Evet, ayçiçekli bir woof çanta.
Bir tane ördekli ve çarmlı anahtarlık ördekler var.
Amsterdam'ı hatırlatıyor bana.
Ördekler.
Evet.
Ne alaka?
Ördek mağazaları vardı ya, böyle oyuncak ördek malzemeleri.
Bir tane İstanbul kartı.
Tak bilmem neydi.
Bir tane Clinique Pink Honey.
Klinik. Pink Honey.
Nakit.
Bir şey olmaz belki.
Bir tane ruj.
Mac yeni seriden Mare.
Maximal Matte Lipstick diyor.
Mare rengi.
Güzel.
Evet.
Sonra bir tane kulaklık.
AirPods.
Gözlük kılıfı.
Onun gözlüğü senin çantanda.
Başka bir şey yok herhalde.
O kadardır. Az şey doldurdum. Sırt.
Hayret.
Şey diğerleri sırt çantamda.
Eski Elif olsun bu çantada dolma kalemler olurdu, defter.
İşte dolma kalem arabasız çıktım ya, dolma kalemler diğer çantada. Ajandam da yok farkındaysan.
Evet, ajandan da yok.
Çünkü şimdi yazıp çizmeye vaktim yok. Yani sırtıma taşıyıp kendimi yormayayım dedim.
Mantıklı.
Bunu şu arkaya koyuyorum.
Güzel yerleştir. Aldığın gibi koy.
Neredeydi ki? Öndeydi.
İçindeydi o.
Şuradaydı.
Şeyin içindeydi. Hayır.
Burada mıydı?
Evet. Arkadaşlar şunları yerleştirmeye yardım edeyim. Geliyorum sonra.
Yedirtmiyor. Video tatlılar
Yeme, bekle, video çekeceğim. Evet. Sonuçta burada vlogumuz çekiyoruz. Vlogumuzun bir önemi var yani.
Ama kan şekerim düşerse bile
Arkadaşlar ben size bir şey anlatacağım. İnsanın arkadaşları böyle nankör olmasın. Bana diyor ki Elif ya diyor sen çok komiksin. Onu güldürüyorum bazen. Hep güldürüyorum bence. Ne zaman komiyim diyorum. Hep mi komiyim? Hayır diyor. Ne zaman değilsin? Bazen diyor böyle kötü oluyorsun, şekerin falan düşüyor ya. Bu arada şey hipoglisemi ataklarım oluyor. Yani ölürken komik olmamı bekliyor benim. Böyle hasta olduğumda falan komik değilmişim. Bir de bazen sinirlendiğimde küfür ediyormuşum. O zaman komik oluyormuşum ama. Bana küfür, küfür, küfür etmeyi Mel öğretti bu arada arkadaşlar. Ben küfür etmeyen bir insandım.
yalan söylüyor.
Öyle göründüğü gibi masum biri değil Meltem yani, inanmayın sakın.
Yalan.
Neyse, Türk Alman'a geldik. Binenşte, Binenşte. Öyle bir tatlı. Binenşte. Binenştah.
Aynen.
Öyle bir tatlı yiyeceğiz. Alman pastası. Yani bana Alman pastasının bu şekilde olduğunu kimse, buradan başka kimse inandıramazdı. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Fikret Mualla'nın eserini görmeye Semiha Berksoy gibi gidemem ya. Ya arkadaşlar böyle olamam ya. Durun neyse tatlıyı gösteriyorum size.
Bu kadar sanat yeter. Artık yeme vakti arkadaşlar. Buradan o kadına selam.
Ne yeter? <laughs> Hangi kadına?
<laughs> Sürekli yiyorsunuz falan diyen var diye.
Ha, okey.
Var yiyoruz.
Alman pastası yiyoruz. Mel yerken de çekeyim de bari. <laughs>
Hmm.
O neydi? Görünmüyordu. Göstermeseydin kamerayı iyiydi.
Bak şeymiş zaten.
Neymiş? Tatlının şeyi.
Anladım.
Şekerli ya. Ay o kadar yorulduk ki var ya.
Çok güzel, taptaze.
Taze değil mi? Ay. Ay arkadaşlar. Mel yiyor. Ben bir kötü oldum. Anca ye. Anca ye. Bütün videolarımda yemek yiyorsun Mel. Gözüküyor muyum? Görünüyor muyum?
Evet.
Açı güzel mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bu sefer de Meltem'in çantasının içindekileri gösterelim dedik. Ee, çok bir şey beklemeyin. Benimki kadar güzel değildir asla ama neyse.
Şarjın yüzde on kalmış.
Evet farkındayım. Neyse.
Yakıştı ha sana da üstün kırmızı.
Hayır canım çok alakasız ama kıyafetimle. Neyse çantası bu arkadaşlar. Cart kırmızı bir çanta. İlk elime bu Serkan Akyol'un bir düzenleyici şeyi. İçi ne kadar leş anlatamam size.
Leş değil, yalan söylüyorum.
Bir tane şey var.
Çok az şey var içinde sadece.
Marrakeş Meyir ruj var.
İçinde hepsi de insanlar olacaklar.
Bir tane allık var. Allık fırçası var. B B krem var. Yani işte mesela şöyle bir ayna taşıyor ya. Kırık bir ayna.
Evet, güzel bir ayna.
Bana koyarım içine.
Amsterdam'dan alırız. Sonra bunu Meltem'in kuzeni yapıyor arkadaşlar.
Onun içinde çok bir şey yok. Açma boşver.
Yine de bakayım ama. Diş macunu var. İşte diş küçük seyahat fırçası, tarak var.
Duruyor ya.
Toka var. Şunun ne olduğunu merak ettim. Ruj. Neyin ruju?
Yengem verdi onu.
Pembe dediğim bu mu? Hmm. Şöyle bir tane ruj var. Toka falan var bunun içinde. Düzenleyici yani. Çanta için düzenleyicisi. Kitabı var. Aynı kitabı okuyoruz. Mona'nın gözleri. Mona. Ah Mona ah. Neyse. Sonra şöyle bir şey var. Bu bunu nereden aldın?
Onu Amazon'dan aldım. Çok güzel değil mi? Şey, akbilimi koydum içine.
Bana niye almadın?
Alalım hemen.
Ha şimdi kadar almamış olman kabahat yani.
Ne bileyim, akbil kullanan bir insan değiliz. <laughs>
Şu an akbil kullanarak geldim buraya ama. Yanılıyorsun işte. Şöyle bir telefon ekran şeyi almış. Ekranı. Gözlük kutusu. Gözlük Prada. Bir tane daha gözlük kutusu.
O optik göz.
Bunları niye taktığını söylesem var ya beni öldürür, şu an söylemiyorum ama optik gözlük takıyor. Islak mendil, dandik marka.
<laughs>
<laughs> Kulaklık. AirPods. Deodorant var, onu göstermeyeyim. Olips var. Cüzdanı. Kartlık cüzdan kullanıyor. Bir de şöyle bir şey var.
Aa düşmüş.
Nasıl düştü bu?
<laughs> Şuradaydı.
Yapıştır bunu tekrardan. Şöyle şunu şuraya tak yapıştıracaksın. Tamam mı? Bakayım. Benim bu tırnaklardan bunu buraya nasıl takacaksam.
Çıkmış değil mi?
Evet evet.
Kopmamış.
Kopmamış ama şu U pirit şey.
Aa öyle mi olmuş?
Japon yapıştırıcısıyla yapıştırman lazım. Tamam mı? Abin yapar.
Tamam.
Böyle buraya giriyor. Aa yo, taktım.
Taktın mı?
Evet.
E çıkar ama ondan.
Sen yapıştır işte. Aa benim önceki kırılmamış. Buradan çıkmış. Tüh, yapabilirmişim. Bu benim de böyle bir tane var. Bundan böyle kulaklığıma taktım. Mel de öyle yapmış. Çok tatlı.
Uğur taşı. Onu bazen böyle okşuyoruz. <laughs> Bereket.
Okşuyor muyuz?
Evet, bereket taşı. <laughs> Okşamıyor musun elini alıp?
Sen bu kulaklığı ne zaman aldın?
O senin bana verdiğin kulaklık.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Ben mi verdim?
Aşko sen dedin ya MacBook aldım yanında kulaklık verdiler sana satayım istersen <laughs> diye.
Aa evet.
O işte.
Nasıl bu bilgiyi aklımdan silmişim? MacBook aldığında yanında kulaklık bedavaydı. Bu kulaklığı Meltem'e sattım ben de. Verdin derken nasıl verdim? Neyse bu kadardı. Şimdi bak çantanın içi nasıl geri yerleştirir onu göstereyim.
Göster.
Biraz önce sen leş gibi yerleştirdin.
Düzgün koyalım.
Nasıl aldıysam öyle koyuyorum. Bunu böyle koyuyorum. Sonra bunu böyle koyuyorum.
O fırçanın ucu çıkmış ya, fırlamış. Onu taksana yerine.
Öyleydi. Ben yapmadım bu arada. Neyse. Sen
Yavaş yavaş koyalım içine.
benimkini döktün ya.
Çok bir şey yokmuş yani.
Evet, benim çantam içi daha keyifli.
Bir Elif Morkoç çantası değil arkadaşlar ama olsun.
Bye.
Bye bye.
Casa Botur'da Nuri İyem sergisi var arkadaşlar. Hazır buraya kadar gelmişken bunu gezmeden gitmeyelim dedik. Şimdi bir şey göstereceğim size. Ee, hissiyat olarak. Ama baktım burada karışık yani yılları. Hani konuştuk ya az önce, hani acaba bazısı farklı dönem, bazısı farklı dönem mi? Bak buradaki gözler oradaki gibi değil.
Hı hı.
Yani mesela bunları koyabilirsin. Bunlar da portre. Merle benim düşün, yani şöyle düşündük. Sanki bunlar farklı yıllarda işte bir uzun yıllar bu şekilde çalışıp sonra Anadolu insanlarının fotoğraf şey aman resimlerini çizmiş gibi düşündüm ben. Sen de öyle düşündün mü bilmiyorum ama sonra baktığımda yılları karışık ama işte o yani bir dönem o bir dönem o değil.
En, en ilk, ilk baştakiler karışık.
Mesela burada gözler o kadar keskin ki hani böyle ben bu fot- şeyleri fotoğraf diyorum sürekli. Bu eserleri eve koyamadım. Evet, hep gözler merkezde ve böyle sağa sola gidince de gözlerle hani mesela atıyorum şimdi şu şu gördünüz mesela. Bunda bir tarafa bakıyorum ama bu tarafa doğru iken bile hani o gözden kaçamıyorsunuz. Öyle bir bakış var yani.
Evet, izliyormuş gibi.
Bir de şundaki zaten şurada bir yazı var.
Ay tüylerim diken diken oldu.
<laughs> Şurada da söylüyor zaten. Ee, o yazıyı size gösterebilsem keşke. Ee, aslında özetleyeyim size o yazıyı, orada yazanları. Ee, diyor ki bir röportajı sırasında e, en son çocukmuş annesinin ve annesi yaşlı bir kadınmış. Ablası bakmış ona hep. Ablasıyla arasında özel bir bağ varmış. Sonrasında işte e, evet abla diye ağlıyormuş.
Hastalandığında bile anne değil abla diyor.
E, ve annesinde yani bir hata yaptığında annesinden ablası onu koruyormuş. Annemi sevmezdim diyor, ablamı daha çok severdim diyor. Ee, ve şey diyor, on dokuz yaşında ablası evleniyor, ilk çocuğunu doğururken ölüyor. Ondan sonra hani hep ablamı kurtarabilirdim hani bir suçluluk duygusuyla ve ablasının gözlerinden de etkilenerek hep bu şekilde gözler çiziyor ve gözleri eserlerinde merkeze alıyormuş. Aa, ne anlattım ya. Kısa ve ığlamadan anlattım yani. <laughs>
Küratör gibi karısın maşallah.
Ne? <laughs> Dur, iltifat mı ettim bilmiyorum ama sana burayı kapatıp bir şey söyleyeceğim. Çok yorgunum. Arkadaşlar Mert'le ayrıldık, eve geldim ben. Ee, kapanış yapacağım ama bugün aldığım şeyleri göstereceğim size. Bunu gösterdim zaten. Araba için aldım ve bunu o kadar uzun zamandır arıyordum ki. Ee, online'dan da sipariş vermek istemiyordum. Böyle sağlam bir C D yakalayacağımdan emin değildim. Benim araba eski bir model olduğu için hala C D çaları var ve Seviyorum. Arabada kullanmasam da bunu alırdım gerçi de. Neyse bunu aldım. Ee, Taksim'de e, şey var arkadaşlar. Panter var. Ee, onlar galiba Daymine'ın distribütörü. Dün Simay'da bunu görmüştüm. Ne demiştim mürekkebin adına? Ne yazıyor burada ya? Yani Save the Night mı demişti? Save the Night mı demişti? Ne öyle bir şey bu mürekkebin adı. Böyle mor kahve bir mürekkep. Yani böyle mor deseniz mor değil, kahve deseniz kahve değil. Ama kahveye yakın bir mor. Ama mor yani. Ee, ve ben şeyi istiyordum. Bu Lami'nin arkadaşlar bu tükettiler ya revnaklı mürekkebi. Onu çok istiyordum ama onu hiçbir yerde bulamadım. Sonra bunu sevdim. Dedim ki bunu alayım o zaman. Çok uzun zamandır da mürekkep falan almıyorum bu arada. Yani hani artık e, böyle şeyler çok almıyorum. Ama buna dayanamadım yani. Simay ben sana veririm demişti. E, şey sample'ları doldurup veririm demişti. Ama oraya kadar gidince stokta bulunca aldım. Sonra bunu almıştım geçenlerde. Çocuk, köstebek, tilki ve at. E, D N R'da kampanya vardı. İkinci kitaba e, yüzde elli indirim. E, ben de bununla aynı fiyat bir ürün almıştım. İkisini alınca ikisinin parası ikisini de online'da aldığım paraya denk geliyordu. E, o yüzden de dedim ki kendim şey alarak alayım, hani dokunarak alayım, güzel temiz olanı alayım, alayım. Bu kitabı hem kendim için hem de Nil için çok istiyordum. Şimdi ben bunu bu hafta okurum bu aralar. Ee, sonra da Nil'le, büyüyünce de Nil'le okuruz, Nil'e okurum falan. Neyse işte böyle bir kitap daha aldım. Başka ne aldım? Bunu dün zaten Simay'la almıştım. Bunu geçiyorum. O haftalık vlogda olacak. Ee, şunu da geçeyim. Sonra şey aldım. Onu da göstereceğim. Ee, nerede ya? Heh. Bu e, şey, bak bu Cansu'nun işlerini Instagram'da bakacaktım. Bir türlü fırsat olmadı bakmaya, unutmuştum. Bir kez daha gittiğimde almıştım. Bir vlogda falan bir yerde göstermişimdir muhtemelen. Ee, Türk Alman'da denk geldim buna. Ee, bu sefer de stickerlarına denk geldim. Stickerlarından aldım. Ee, böyle bir, bir şeye takıp onun devamını getirmek çok mutlu ediyor beni. Aldıklarım bu kadardı. Başka hiçbir şey almadım. Böyle küçük alışverişler oldu. Bir de e, şey Mel'le Kadıköy'de bu Japon pankeki var ya, onu yapan bir yerde e, Mel'le veda çektim ama muhtemelen orayı koyamam. Çok gürültülüydü. O pankeklerden yedik. Ya çok kötüydü ya. Gerçekten çok kötüydü. Neyse. Şimdi biraz midem bulanıyor. Galiba dokundu bana. O yüzden dedim ki daha kötü olmadan bir kapanış yapayım. Ee, ondan sonra şey yaparım. Ee, ne, ne diyecektim? Heh. Ondan sonra Midemi toplayacak bir şeyler yaparım. Bir bitki çayı yapıp içeyim galiba. Ona ihtiyacım var toparlanmak için. Bilemedim ya. Of, çok kötü oldu midem ya. Bugün çok güzel bir gündü. Çok uzun zaman sonra gerçekten yani Mayıs ayı benim için kıyamet gibi bir şeydi. Yani ay neyse. Mayıs ayı benim aklımı kaçırmama sebep olabilirdi yani. Öyle bir aydı. Bitmesine çok sevindim Mayıs ayının. Dolayısıyla Mayıs ayında yani neredeyse hiçbir şey yapmadım böyle. Çok berbattı. Onun yansımaları böyle Haziran'a da e, geldi. YouTube'a resmen veda ettim Mayıs ayında. Şimdi tekrardan geri döndüm. Hem haftalık vloglarla hem de böyle vlogumuzla. E, arada böyle günlük vloglar da çekmeyi seviyorum çünkü. Artık günlük vlog mu deriz bunlara, vlogumuz mu deriz bilmiyorum. Ama geri döndüm. E, hatta sözler vermeyeyim şimdi, atıp tutmayayım da başka şeyler de yapmak istiyorum. Hepsiyle geri döndüm arkadaşlar. Neyse, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. E, bir sonraki videoda veya videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.